Var bende.
Allah Allah. Nasıl olacak o?
Abi kertenkelenin bir kaydı var elimde.
Ne kaydı lan?
Abi bu kayıt sayesinde kertenkele hapisten kurtulacak. Yani bu kaydın peşinde kertenkele.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun oğlum? Sen bana kertenkeleye şantaj mı yap diyorsun lan? Ha? Hayvan herif.
Aa, yok abi sen şu an beni tamamen yanlış anladın.
Ne? Sen bana yanlış anladın, sen salaksın falan mı diyorsun oğlum? Ulan oğlum bana bak. Sen beni o Baba Kadir'le falan karıştırıyorsun herhalde. Kertenkeleyi bizzat şahsen kendim yakalayıp infaz edeceğim ulan ben.
Baba Kadir kim ya?
Bu Akıncı'nın peşindeki adam.
Akıncı mı? Niye peşindeymiş ki?
Akıncı Baba Kadir'in işlerini bozuyor. Baba Kadir de ona tav alıyor.
Baba Kadir, Akıncı, kertenkele. Evet ya. Bu kaydı Baba Kadir'e satabilirim.
Ne oturuyorsun lan hala? Kaybol!
<laughs> Dalmışım abi. O zaman iyi günler.